Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. 5 Şubat gününden herkese merhaba. Arkadaşlar <clears throat> 5 Şubat günü, pardon bir gün önce yani 4 Şubat günü verdiğimiz müsabakaların, tahminlerin birçoğu geldi. Biraz buna değinmek için bu videoyu hazırladım. Gerek katıl abonelerimize gerek WhatsApp grubumuzda verdiğimiz kombinler geldi. Gelen kombinler var arkadaşlar. Kısaca bunlardan biraz bahsetmek istiyorum ve bugün YouTube kanalımızda verdiğimiz gelen maçlar hakkında çok kısa sizleri bilgilendirmek için bu videoyu hazırladım. Hemen göstereyim. Bu bugün YouTube kanalımızda verdiğimiz maçlar arkadaşlar. Bugün birçok maçta ters gitti. Hatta bugün buna rağmen biz kanalımızda kazandırdık. Verdiğimiz kombinlerden gelenler var. Gerek katıl abonelerine gerekse WhatsApp grubumuzda ve YouTube kanalımızda verdiğimiz maçlarında birçoğu geldi. Burada Makasa İttihat maçı için ilk yarı 0.5 gol üstü demiştik. Geldi arkadaşlar. Kayseri Alanya ev gol yemez mi? Hayır. Yani evin gol deplasman gol yemez mi? Hayır. Burada yanlış yazmışım arkadaşlar. Pardon. Kayseri Spor'un gol bulacağını söylemiştik. Geldi. Antalya Spor Beşiktaş 2.5 gol üstü ve karşılıklı gol var şeklinde söylemiştik. 2.5 gol üstü olarak gelmedi. Karşılıklı gol var olarak geldi. Odense gelmedi arkadaşlar. Karşılıklı gol var demiştik. Fulham Leicester City hakkında deplasman 1.5 gol üstü demiştik. Geldi. Gayet güzel de bir oranı vardı. Hajduk City Split Istra mücadelesinde ben Hajduk Split'in kazanabileceğini ama yani Istra'ya da 3 gol atamayacağını söylemiştim. Bu da geldi arkadaşlar. Maç 1-0 Hajduk Split kazandı. Uyeps Ferencvaros mücadelesi için tercihimiz maç sonucu direkt 2 demiştik. Ferencvaros yanılmıyorsam en son 4-0 öndeydi. Leeds United Everton mücadelesi için iki seçenek sunmuştum. Burada yazmamışım. Hem 2.5 gol üstü hem karşılıklı gol var şeklinde oynayabilirsiniz demiştik. Bu iki halükarda da oranlar da aslında birbirine yakındı. Her iki şekilde de geldi. Maç 2-1 Everton'ın galibiyetiyle sonuçlandı. Napoli Atalanta mücadelesinde ilk yarı 1.5 gol altı demiştik arkadaşlar. İki takımın da ilk yarıya temkinli başlayacağını söylemiştik. İlk yarı 0-0 bitti. Burada gelmeyen maçımız İskoçya Ligi'nden Arbroath Inverness maçı oldu arkadaşlar. Maç 1-1 sonuçlandı. Monaco Nice mücadelesinde tercihimiz maç sonucu 1 demiştik. Geldi. Paris Nimes mücadelesinde de ilk yarı 1 demiştik ki burada yanlış yazmışım yine. Çünkü maç sonu 1'e çok iyi bir oran vermiyordu. İlk yarı 1 demiştik. İlk yarı 1 de geldi. Hatta maç sonu da 1 oldu aslında. Hemen gelen kuponlarımıza da şöyle kısaca bir göz atarsak.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi WhatsApp grubu ve katıl abonelerimize verdiğimiz kombinler bu geldi arkadaşlar. Konya Gençler Birliği 3.5 gol altı, Alanya Beşiktaş deplasman takım gol yemez mi? Hayır. Odense Lyngby maçı ev sahibi gol yemez mi? Hayır. Bunu WhatsApp grubumuzda vermiştik. Geldi. Bu yine hem WhatsApp hem katıl abonelerimize verdiğimiz bir kombindi. Bu da geldi arkadaşlar. Kayseri Alanya deplasman takım gol yemez mi? Hayır. Leeds United Everton karşılıklı gol var. Paris Saint Germain Nimes maçı ilk yarı 1. Bu kombin de arkadaşlar bir maçla yattı. Antalya Beşiktaş mücadelesi 2.5 gol üstü demiştik. Bu gelmedi. Diğer iki kombin geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi gerek WhatsApp grubumuzda gerekse katıl abonelerimiz ve YouTube kanalımızda yine kazandırmaya devam ediyoruz. İnşallah Allah utandırmasın. Seçtiğimiz, beğendiğimiz, hoşumuza giden maçlar olduğunda sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Ve taktik videolarımız oluyor. Ben notlarımı alıyorum yine. Beğendiğim, geleceğine inandığım oranları yani Excel ışığında kesin gördüğüm maçlar olursa bunları da sizinle paylaşıyorum kanalım vasıtasıyla. Herkese bol şans arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.